Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru köküne dikkat ediyoruz. Sanat yapıtında gördüğümüz doğadır, insandır, yaşamdır ve sanatçı bize bunları yansıtır. Sanki bir ayna tutar dünyaya. Platon, Devlet adlı eserinde ressamın yaptığı işi şöyle anlatır. İstersen bir ayna al eline, dört bir yana tut. Bir anda yaptın gitti güneşi, yıldızları, dünyayı, kendini, evin bütün eşyasını, bitkileri, bütün canlı varlıkları. Ona göre sanatçı, nesneler dünyasından idealar dünyasına yükselebilir ve nesnelerin ilk örnekleri olan ideaları yansıtabilirse gerçek sanata ulaşır. Evet, metni şöyle çok özet bir şekilde hatırlayacak olursak, özetleyecek olursak Platon'un sanat anlayışını ve yansıtma kuramını ifade etmiş. Evet, e, seçeneklerden hareket edelim. Doğa sanatçı için esin kaynağıdır. Evet, gördüğünüz gibi sanat yapıtında gördüğümüz doğadır diyerek metinde ifade edilmiş bir e, seçenek. Evet, B seçeneğine bakıyoruz. Doğa kendi başına nötr bir varlıktır. Ona güzelliği veren insandır. Yani bu ifade metinde direkt karşımıza çıkmadı. Şimdilik geçiyoruz, tekrar dönmek üzere. Evet, C seçeneğine bakıyoruz. Sanat doğal gerçekliğin estetik üründeki yansımasıdır. Zaten metinde biraz önce de özetlediğimiz üzere ifade edilen bu, yani doğal gerçekliğin estetik üründeki, yani sanat yapıtındaki yansıması. Evet, bu da olamaz. Bize ol, olumsuz olanı soruyor. Sanat doğada var olan güzelliğin estetik bir amaçla yansıtılmasıdır. Evet, yine aynı aslında C seçeneğindeki aynı ifadenin bir başka şekilde söylenmesi. Sanat doğada var olan güzelliğin, yani doğa, doğanın estetik bir amaçla, yani sanat eserinde yansıtılmasıdır. Evet, Edirne'ye baktığımız zaman tabiat sanatçı için her zaman bir model, örnek olmuştur. Yani A seçeneğinde de zaten buna benzer bir ifadeye rastlıyoruz. Yani doğanın sanatçı için esin kaynağı olması, sanatçının doğayı eserlerinde yansıtması. Dolayısıyla zaten eleyerek gittiğimizde bile A, C, D, E seçeneklerini direkt olarak metinden çıkarabiliyoruz. Oysa B seçeneğini göremiyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak.